Beyaz, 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 beyaz.
Beyaz mı?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Bu arada o, o saati baş geri gönderdim, hiç sevmedim. Ben hiç sevmedim, kendime yenisini aldım. Baba ne yaptın?
<laughs>
Sen de mi saatini gösterdin?
Ben saatimi göstereyim. Hadi bir oyun açalım.
Ben bir oyun kuracağım. Bakalım kimler kim.
Ama onu uzun bekleyebiliriz.
Doğru. Bekleyin oyundan.
Oyun
Leave. Lan olmuyor. Find game. Anlıcı.
kaç kişi var orada? Aa, dur sen benim telefonuma bir bağlan istersen.
Bekleniyor.
Çünkü burada internet belki iyi değil. Ver hele. Telefon ver hele.
Al.
Tamam şimdi yap. Ah. Ama oyun aç, oynayalım. Hadi.
Baran.
Oyun aç, oynayalım.
Lan join is full diyor. Nami. What the?
Küçük, küçük olan.
Ha.
Ha, kod ver, kod ver çabuk.
On on on.
Aa yapma. Neyse sen tek oyna. Sonra ben birazdan gelirim.
Evet. <gasps> Imposter oldum. Em, daha ilk defa da imposter oldum. <laughs> Bob öldüreceğim. Bob bob bob.
Ama hemen saklan. Hemen saklan, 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 saklan.
<laughs>
Kaybol. He. Tamam, aynen öyle. Sen git git git. Birisi seni görecek. Diyecek ki vay.
Evet, kaçtım zaten.
Hah! Emergency meeting. Birisi toplantı istedi. Ne diyecekler?
Ben Bob'u öldürdüm.
Ne diyorlar?
<laughs> Ben başkasını diyorum.
Herkes seçmeye başladı bile.
What? Orange. Baba bu nasıl beni gördü?
Seni demek ki görmüş.
Yalan atıyor.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Kazandım.
Aferin lan.
Aa!
Hadi şimdi kodu ver.
Play again.
Kodu ver, ben de gireyim.
What the?
Aa, exit yapmayacaktım. Kodu ver.
F R C P Q Q.
F R J P Q Q.
Tamam, babam da geldi.
Y dört.
Baba karakterini değiştirsene, impostor olarak sanacaklar. Ama suçu kazandı. Evet bakalım. Ben crewmate, sen? Impostor, sakın beni öldürme. Öldürsen söyleyeceğim. Beni öldürsen söyleyeceğim.
Ne? Hemen kim emergency yaptı?
<laughs> Ben ben babamı seçiyorum.
Aa, ama yok, hemen beni öldürmeyin. Orange. Herkes beni seçti tabii ki.
Bak ne yazdım.
Herkes herkes beni ben, ben, ben hiç kimseyi öldüremedim ki. Öldüm. Bunlar bir, bir şekilde hile yaptılar.
Bir tane daha impostor var.
Bu, bunlar, bunlar bir şekilde berber oynuyorlar, sana söylüyorum.
Kesin.
Kesinlikle aynı bizim yaptığımız gibi.
Kesin. Ben söylediğim için seni seçtiler. <laughs>
Ben de o yüzden her şeyi bozuyorum. Her şeyi bozacağım şimdi. Her şeyi bozuyorum şu an.
Aa, bozma.
Bozarım, bana ne? Ben malım baba değil mi?
Değil.
Bozdum.
<laughs> Senin adın bebek. <laughs> Hayır.
Bak on iki.
Çabuk.
Yeah. <laughs>
Ben de az önce kazanmıştım impostor olarken. Tik tuk tik. <laughs>
Ama buna bir şekilde hile yaptılar sanki.
Evet, kesin.
Nasıl hemen benim olduğumu öğrendiler?
Ya. Ya kesin kesin em, cheat. Buradan cheat yazdılar sonra kesin kim impostor yazdılar sonra bu en en pembe impostor, pembe impostor dedi. Bu arada saatim çok güzel. Bak açtım.
Evet, aslında güzel.
Ya baba senin saatin hiç güzel değil. Senin saatin bile smartwatch değil. Benim saatim smartwatch. Senin saatin daha smartwatch bile değil baba.
Hı hı. Başka oyuna gidelim mi? Aa dur, bek bekle, millet geliyor. beş. Hadi.
Bu benim oyunum ha.
Öyle mi? Aa demek ki şey çıktı o zaman.
<laughs> Benim oyunum, oyunum oldu.
beş kişi.
<laughs>
beş kişi, beş kişi daha bekleyelim.
İnşallah çabuk gelir.
Evet. Start diyor, start demeyeceğim.
Start deme. Kaç tane? Hmm, üç tane imposter var. Üç impostorlu bir oyun.
Üç.
Şimdi, şimdi yan taraflarda bütün yazılar yazıyor.
Nereden gördün? Ha, buradan buradan buradan.
Evet.
Buldum. Buldum. Buldum buldum. Ben start diyorum.
Bekle.
Start.
Start yapalım, ne yapalım?
Udu. Dur, dur, dur. Ben crewmate sen. Crewmate. Crewmate. Ben kırmızıdan şüphelendim. Beyaz, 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 beyaz.
Beyaz mı?
Evet beyaz, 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 beyaz.
O zaman yazalım. White sus.
Gerçekten beyaz, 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 beyaz. Gerçekten beyaz, beyaz, beyaz.
Ama bir tane daha var biliyorsun değil mi?
Evet. Ama beyazı seçemediler. Ben tuvalete gitmem lazım baba.
Tamam, sen tuvalete git o zaman. No one was ejected. It was a tie.
Ben, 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 ben um, öldüm diye beni hiç kimse daha öldüremez.
Aa, sen öldün mü?
Aha.
Ha, demek ki beyaz seni öldürdü ha?
Aha.
Tamam, sorun değil.
Baba sen devam konuş.
Ben devam konuşayım. Ben şu an e, bir sürü göktaşı e, kırıyorum. Küçük mini game'ler var orada. Orada e, taşlar yapıyorum, kırıyorum. Tasklar var. Taskları bitirmem lazım. Şimdi reaktörü çalıştırmam lazım. Reaktör çalışmıyor çünkü...
Geliyorum.
Aa! Aa! Öldüm! Beni öldürdüler.
Allah.
Beni öldürdüler.
Kim öldürdü seni?
Beyaz. Şşş, beyaz öldürdü beni. Neyse yine de bir reaktör çalışması lazım. Reaktörün yanına gideyim ben. Reaktör çalışmıyor. Hangi reaktör? Bu reaktör çalışmıyor. Aa, defeat.
Ya.
Şimdi şey on kişi gel gelmesini bekliyorum. Ne dersin?
Evet. Dur, ne oldu? Ne oldu? Lan? <laughs>
beş kişi var. Bir beş kişi bekleme, bekle bir beş kişi daha gelsin. Belki bir beş kişi şansımıza beş kişi daha gelir.
Tamam. Evet.
Among Us çok eğlenceli ha. Ama okulda ne dediler biliyor musun?
Among Us
Among Us is echt saai.
ne? Aa, demek ki onlar ne iş ne dediklerini bilmiyorlar o zaman.
Among Us saai değil.
Beş kişi.
Onlar herhalde Among Us'ı bilmiyorlar. <laughs>
Ki Magyar, birisi Ki Magyar yazmış.
Kim?
Niye yazmış bilmiyorum. Hadi ama gel gel.
Kim Magyar? Kim Magyar?
Ki Magyar.
Herhalde yazmayı bilmiyor.
O galiba e, bu e, Endonezya diline benziyor.
Evet veya da veya da da yazamıyor ve okuyamıyor herhalde.
Ya da başka dilde yazıyor.
Veya da veya da işaret dili.
Olabilir. On, ona kadar say, on, ona kadar saydıktan sonra hiç kimse gelmediyse start'a bas.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı. Dur bekle bekle. Altı geldi. Yedi. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Sekiz. On. Başla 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 başla.
On! Yes!
On kişi geldi.
on kişi olsa çok eğlenceli oluyor.
Ben de crewmate.
Ben
Ee,
Beni birisi öldürse sor.
üst engine çalışmıyor.
Soracağım.
Onu düzeltelim.
Ba ben beni birisi öldürse sor. Soracağım. Ve seni birisi öldürdüğünde sor, sor. Tamam.
Tamam.
Ben de direkt direkt emergency'ye tıklayacağım.
Tamam. Ben şu an e, motorları tamir ediyorum.
Ah.
Dead body beyaz öldü.
Dead yapıyor. Beyaz öldü evet.
Who yazıyorum şimdi chatte.
Baba. Orange.
Emin misin orange olduğunu?
Aha.
Bak beyaz adı çıktı, o olamaz.
Orange'den şüphelen.
Purple sus. Pur Purple kim?
Ben oraya ben ben turuncuyu seçtim.
Millie. Purple soru işareti. Aa, herkes Kusku'yu seçti.
Baba seni
Bye bye Kusku.
Let's go.
Aa, demek ki değildi.
Bir kişi gitti. Yes ya. Be.
Ya. Demek ki yanlış kişi seçtik. E çabuk çabuk hızlı yaparsak böyle olur işte. Yapmayacağız demek ki.
Ben ben yapmadım ki.
Ben de bilmiyorum kim yaptı.
Turuncu yapmıştı.
Üç kişiyiz. Dört.
İsmine soru işareti koydu. Kesin ismini, kesin akıllı ismini söylemiyor.
Olabilir. Dört kişi miyiz sadece?
Bu arada ben Among Us oynarken birisi Noob Mehdi yazmıştı bana.
Aa. Sorun değil. Beş oldu. Bitti.
Ben de bak şimdi ne yapacağım, ne yazacağım.
Kötü şeyler yazmıyoruz değil mi Mehdi?
Noob,
Noob yazma bence.
Noob, Bıtık.
Aa, Noob Bıtık o da yeni girdi. O, o ben...
Bıtık. Yazdım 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 yazdım. Bak bir yazdım.
O şimdi çıksa hiç şaşırma.
Çıkan çıkan.
Hadi start tıkla, oyunu bitirelim bari. Aa yedi.
Altı oldu, yedi oldu.
yedi çok iyi.
Çok iyi.
Evet yedi kişiyiz. Şşş. Aa Mehdi.
<laughs> Söyleme.
Imposter. Ben, ben Mehdi'nin yanında durmayacağım.
Dur dur dur. Öldürmeyeceğim, söz.
Ee, benzin yok diyor. Ben benzin almaya gidiyorum. Şimdi abi benzin al.
O baba.
Tabii.
Şeydik. Aa! Oo! Oo! Kapattım.
Ama nasıl olabilir? Ben daha hiçbir şey yapmamıştım.
Nasıl olur? Nasıl olur? Daha sen yaşıyordun.
Ben ne, demek ki tek yaşayan bendim. Tek yaşayan ben olursam öyle oluyormuş demek ki.
Aha.
İki kişiyiz. Başka kişi gelmez diye düşünüyorum. Ben çıkıyorum, ben çıktım, oyunuma gel, tamam mı?
Dur ben bir şey yazıyorum sana.
Ben çıkıyorum, ben, ben çıktım.
Ben, ben sana bir şey yazıyorum.
O çıktım, çıktım bile.
Yazdım. Yazdım bak sen ne yazdım.
Bak sen ne diyeceğim Mehdi?
De. De lan.
Ee, Mehdi, opa,
De, de, de. Kod ne?
vriendelijk zijn.
Kod ne?
Aa doldu diyor. Birazdan dene.
Kod ne? Kod ne?
Kod, kod çıkmıyor çünkü şey doldu.
Başka bir tane.
Hmm, çok üzüldüm.
Bir oyun yap.
Bir oyun mu yapayım ama oyun yapsam millet gelmez ki.
Aha. E ben gelirim.
Ama iki kişilik olmuyor ki. You're disconnected diyor şu an bana. Sen bir oyun bulsana bir. Public game'e tıkla. Find game de.
Tıkladım.
Ben seni dinlemeliyim.
No, the Among Us matchmaker is full. Please try again in a few minutes.
Aa, neyse video zaten uzun sürdü. Biz yavaş yavaş.
Ah baba, benim buram pembe olmuştu.
Aa niye öyle oldu? Aa Mehdi sen kapattın videoyu.
Bilmem. Ne?
Hayır kapatmadın videoyu. Tamam pardon. Neyse biz kapatalım videoyu.
Ben create game yapıyorum.
Biz burada işini gerçekten videoyu kapatalım Mehdi.
Niye?
Çünkü çok uzun oldu. Lan on beş dakika oldu. Hadi arkadaşlara bay bay de.
Hı. Bay bay arkadaşlar, inşallah güzel bir gün geçiririz.
Buraya bakma, buraya bakman lazım. Buraya bakma.
Bay bay arkadaşlar, bu inşallah güzel bir gün geçirirsiniz. Ve bay bay.